Bak şimdi bak, hop nasıl basket attım ama gördün değil mi?
Aferin oğlum be, gerçekten fena basket attın.
Ay aferin oğlum aferin. Babandan bile daha yeteneklisin maşallah. <laughs>
Cidden baba ya, sen de atsana bir tane. Bakalım sen nasıl oynuyorsun.
Eee şey oğlum şimdi ne gerek var ya, sen oyna işte.
Ay ne oldu Kerem, korktun mu yoksa?
Yo, niye korkacakmışım ki yani? Ben çok iyi basketbol oynuyorum bir kere, tamam mı?
Ay hadi oradan, sen topa hayatta basket atamazsın.
Ne, atamam mı? Görürsün sen şimdi, görürsen. Bak nasıl atıyorum. Evet atıyorum şimdi, izleyin hop. Aa niye böyle oldu bu ya? Allah Allah.
Ya baba bu nasıl bir atış böyle? Hiç güleceğim yoktu valla. <laughs> Annem haklıymış. Sen gerçekten çok kötü oynuyormuşsun ya.
Ay ben sana dedim oğlum, dedim işte. <laughs>
Of ya of, gerçekten çok gıcıksınız.
Ee, şunlara bak, nasıl da eğleniyorlar orada. Tabii ben siz eğlenirsiniz he? Bunu asla yanınıza bırakmayacağım. Göreceksiniz siz. Özellikle o Aslı'dan intikamımı alacağım. Ailemi dağıttı benim. Ay neyse siz oynamaya devam edin. Ben de evden yiyecek bir şeyler atıştırıp geleyim. Gerçekten çok acıktım yani. Dayanamayacağım. İşte Aslı da geliyor. Ona bir tuzak kurma vaktim geldi. Şimdi işini bitireceğim işte onun. İmdat! He? Ne oluyor orada? Kim imdat diye bağırdı? Sanırım ses çatıdan geldi. Çıkıp baksam iyi olacak. Birinin yardıma ihtiyacı olabilir. Gerçekten çok garip. Burada kimse yok. Allah Allah. Ses nereden geldi acaba ya? Yani anlayamıyorum. Birinin gerçekten yardıma ihtiyacı var sandım. Kimsenin yardıma ihtiyacı yok. Ama senin yardıma ihtiyacın olacak. He? Ceren ne işin var senin burada? Senden intikamımı alacağım şimdi işte. Göreceksin sen. Sen benim ailemi dağıttın. Şimdi de intikamımı alacağım senden. Saçmalama. Ben senin aileni falan dağıtmadım. Sen kendin dağıttın. Ayrıca asıl sen benim ailemi dağıtmıştın. Ben sadece ailemi geri topladım. Hayır işte hayır. Sen benim ailemi dağıttın. Ben Kerem'le çok mutluydum. Kerem de benimle çok mutluydu. Kerem hiç öyle gözükmüyordu ama. Hiç mutlu değildi. Sonra da seni terk etti işte. Hayır işte hayır. Sen onu kandırdın. Şimdi de senden intikamımı alacağım. Göreceksin sen. Şimdi son duanı et Aslı. Aşağı gidiyorsun. Ee, ne diyorsun sen? Dur sakin ol. Bunu konuşarak çözebiliriz. Hayır senden intikamımı alacağım işte. Yetti artık. Al sana. İşte bu kadar. Ondan intikamımı aldım. Şimdi tek yapmam gereken Kerem'le tekrar barışmak. Sonra da bitmiştir.
Hı, hayır olamaz, Aslı hayır olamaz. Ne oldu sana böyle? Ne oldu? Aslı ses ver ne olursan. Kim yaptı bunu böyle? Kim? Aslı'yı hemen hastaneye götürüp bunun kimin yaptığını bulmam lazım. Olamaz ya olamaz. Aslı göz gözlerine. Olamaz ya, ses vermiyor. Hemen hastaneye gitmemiz lazım. Sonra da bunu kimin yaptığını bulacağım. Ona en ağır cezayı vereceğim. Evet arkadaşlar, Aslı'yı hastaneye yetiştirdim. Şimdi bunu kimin yaptığını bulma vaktimiz geldi. Şimdi sizlerle beraber bu uçurumun kenarındaki kişileri sorgulayacağız. Ondan sonra da gerçek suçluyu bulacağız.
Evet arkadaşlar, anneme bunu yapan haini bulacağız.
Çukurumuzun kenarında Shrek var. Bir adet kötü bir mafya var. Çarşamba da çukurumuzun kenarında. O da kötü birisi yani, yapmış olabilir. Bir adet bebek var. Ve bir adet hı... Bir dakika bir dakika ya. Bebeğin ne işi var burada? Neyse onu da sorgularız. Evet, bir adet de hırsızımız var. Ve bir de kötü üvey anne Ceren var. Arkadaşlar sizce hangisi bunu Ceren'e yapmıştır? Yorumlara yazın. Her neyse arkadaşlar, hiç hız kesmeden hemen sorgulamalarımıza başlayalım. Önce mafya babasından başlayalım.
Ben yapmadım, ben yapmadım, ben yapmadım.
Bak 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 sen şuna. Hemen itiraz ediyor. Kesin sen yaptın.
Hayır ya, hayır, ben yapmadım işte, ben yapmadım. Aşağı düşmekten çok korkuyorum Kerem komiser, ne olursun bırak beni.
Korkarsın tabii. Çünkü aşağıda süper kaslı bir Arda var. Eğer düşersen ağzını burnunu kırar senin. Söyle bakalım pis mafya, o zaman ne yapıyordun o anda tam he? Söyle bakalım.
Şey ben e, uyuyordum ya, vallahi mışıl mışıl uyuyordum yani. Zaten beni de buraya uyandırıp çağırdınız. Nasıl ben yapmış olabilirim ki?
Evet ya doğru, haklısın. Sen bayağıdır uyuyordun. Uykucusun sen bayağı. Neyse o zaman Shrek'e geçelim. Shrek sen mi yaptın he?
Ya Kerem komiser, ben niye böyle bir şey yapayım ya, Allah Allah.
Ne bileyim oğlum ben, yapmışsındır işte belki. Soruyorum o yüzden.
Hayır Kerem komiser, ben yapmadım.
Peki ben sana nasıl inanacağım? Peki olay anında ne yapıyordun onu söyle bakalım Shrek efendi.
Ben şey hamburger yiyordum, hem de löpür löpür hamburger yiyordum.
Oh afiyet olsun. O zaman sanırım suçlu sen değilsin.
Evet Kerem komiser, yarım saattir ben de onu diyorum. Suçlu değilim ben.
İyi tamam madem o zaman. Sen git hamburgerlerini yemeye devam et.
Sağ ol Kerem komiser ya, Allah, açlıktan ölecektim şimdi.
Evet Shrek de değilmiş. Şimdi şu bebeği sorgulayalım. Evet bebekçek, sen mi yaptın he? Kandırdın değil mi Aslı'yı? Bu müthiş tatlılığınla onu kandırıp aşağı attın değil mi? He? Ne dedin ya? Hiçbir şey anlamadım ki. Arkadaşlar bize destek olmak için kanala abone olup videoya like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Lan daha bu bebek konuşmayı bilmiyor.
Neyse bebek asker oğlum, buna ceza veriyorsun. Bundan sonra üç öğün yerine iki öğün mama yiyecek.
Tamam babacım, emredersin.
Soruşturmada gülmek ve polisle dalga geçmekten dolayı böyle bir ceza aldın yani bebekçek. Kusura bakma, tatlı olabilirsin ama yine de ceza alacaksın. Evet Wednesday, sen mi yaptın bakalım he? Sen çok cadı bir kız sen.
Hayır, ben yapmadım.
Hadi oradan, yalan söyleme bana yalancı. Ben senin gözlerinden anladım yalan söylediğini.
İyi de yalan söylemedim ki. Nasıl anladın?
Bak bak sen gerçekten iyi bir yalancısın. Ama ben Kerem komiserim. Yemezler yani, anlatabiliyor muyum?
Neyi yemezler? Yalan söylemiyorum ki.
Of, kız gerçekten çok iyi ya. İnanmıyor hiçbir şeye. Hiçbir tuzağıma da düşmüyor. Çarşamba, eğer sen yaptıysan ben yapmadım de. Eğer sen yapmadıysan ben yaptım de.
O zaman ben yaptım.
İşte sen yaptın. Biliyordum bunu. İtiraf ettin işte.
Ay benimle dalga mı geçiyorsun sen? Allah Allah.
Harbiden babacım ya, bırak şu kız, Allah Allah, o yapmamış işte.
Tamam oğlum, anladım ben de zaten de emin olmaya çalışıyordum yani. Allah Allah. Evet hırsız bey, sana geldik şimdi sıra. Sen mi yaptın he? Zamanda Aslı seni tutuklamış da intikam almak için böyle bir şey yaptın değil mi?
Hayır hayır Kerem komiser dur, ben biliyorum.
Neyi biliyorsun ha? Neyi biliyorsan? Başkasının üstüne iftira mı atacaksın yoksa?
Hayır Kerem komiser, ben ben gördüm olayı.
Nasıl yani? Nasıl gördün? Her şeyi anlat bana, her şeyi.
Şu arkandaki kadın, o kırmızı tişörtlü olan o yaptı. Ben o esnada binadaki bir daireyi soyuyordum. Sonra bir ses geldi. Aslı polis yere düşmüştü. Sonra bu kadını gördüm. Koşarak kaçtı.
Ne? Neler diyorsun sen? Ceren, bu doğru mu?
Hayır, iftira atıyor işte. Kesin o yaptı. Ben yapmadım.
Hatta konuşmalarını duydum. Sen benim ailemi dağıttın falan dedi bu kadın.
Hayır hayır, hepsi iftira, yalan söylüyor.
Yalan söylüyor olsaydı eğer aileni dağıttığın lafını duymamış olurdu. Aramızda geçen olayları nereden bilebilir ki? He? Yalan söyleme.
Öğrenmiş işte bir şekilde. Ne bileyim ben. Allah Allah, kesin o yaptı.
Hayır Kerem komiser, ben oradaki bir evi soyuyordum sadece.
Demek yine hırsızlık yapıyordun öyle mi? Seni hapse atacağım yine de.
Ulan ya, durduk yere yakalandık. Söylesek suç, söylemesek suç. Ne bu böyle ya?
Merak etme, bana yardım ettiğin için suçunda biraz indirim yapacağım. Evet Ceren, sana gelince senin hiçbir kurtuluşun yok. Aşağı gidiyorsan ve süper kaslar da senin icabına bakıyor.
Hayır Kerem dur, acı bana ne olursun. Ayrıca hepsi Senin suçunla. Sen beni terk etmeseydin böyle bir şey yaşanmazdı. Sen beni kandırdın. Seni seviyorum dedin, Aslı'ya geri döndün.
Sen benim çocuklarımı dövdün, bana yalan söyledin, her yerde yalan söyledin, beni kandırmaya çalıştın. Ne yapsaydım?
Ama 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 ben ben seni sevdiğim için yaptım.
Hadi oradan, böyle sevgi olmaz olsun. Şimdi aşağı iniyorsun.
Hayır Kerem, doğru yapma. Hayır.
İşte bu kadar. Cezasını çekti. Evet arkadaşlar, ona cezasını vermiş olduk. Gerçekten çok iyi oldu. Şimdi bize destek olmak için kanala abone olup videoya like atmayı sakın unutmayın. Biliyorsunuz daha cezasını vermemiz gereken bir sürü suçlu var. Daha bir sürü suçluya ceza vereceğiz. O yüzden abone olun, kaçırmayın suçluları.